Cevizli kek. Söylemeyeceğim.
Tamam bak ben söyleyeyim. Cevizli çikolatalı kek yapıyoruz.
Niye?
Cevizli çikolatalı kek yapıyoruz.
Ne?
Cevizli çikolatalı kek yapıyoruz.
Ne?
Hadi söyle. Cevizli damla çikolatalı kek yapıyoruz.
Söylemeyeceğim.
Tamam söyle. Hadi söyle anne. Ver tamam sen kendin söyle. Böyle salla.
Sen salla.
Tamam.
Sen söyle.
Cevizli çikolatalı kek yapıyoruz. Hadi söyle.
Ben söylemeyeceğim.
Tamam sen söyle.
Ama saydım ya.
Tamam söyle. Üç yumurta de.
Ya saydım ya. Dedim ya.
Bir daha de. İki su bardağı un.
Ya dedim ya.
Bir daha.
Bir paket yanıyor.
Vanilya.
Söyledim ya.
Tamam dök hadi.